Herkese merhaba arkadaşlar. Ben M L P Sunsetmette'den Rarity ve bugün size bir vlog duyurusu yapıyoruz. Öncelikle e, sizlerle yirmi aboneye özel bir vlog yapacağız. Evet arkadaşlar, yirmi abone için çok teşekkür ederiz. Az önce iki saat önce baktığımda sadece on dokuz aboneydi. Şimdi baktım yirmi abone olmuş. Evet arkadaşlar, yirmi abone için vlog, yani question and answer videosu yapacağız. Ee, bu videonun altına sorularınızı yazabilirsiniz. Ama şu, şu sorular dışında okulumu, e, şubemi ve şey müziklerimi sormayın. Hani şöyle var ya, dıt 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 dır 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 dıt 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 dıt, öyle müziklerim var ya benim. Onları sormayın. Çünkü onlara başka bilen biri var. Çünkü onu çoğu kişi biliyor ve eğer söylersem çok üzülecekler var. Yani aa, söyledi de herkes biliyor artık, sırrı falan kalmadı diyecek. <clears throat> O yüzden öyle müziklerimi sormayın ama böyle we can and bla bla var ya, bad girl, she's a bad girl, onu falan sorabilirsiniz. Onları cevaplarım. Kural iki, e, şeyi e, şöyle sorular sorabilirsiniz. Yani şey dışında istek videolarınızı yazabilirsiniz. Ee, daha sonra e, e, aklıma gelmiyor, bir saniye. Evet, bu kadar arkadaşlar. Ve ponilerim hakkında sorular sorabilirsiniz. Şey adımı falan soyadımı sorabilirsiniz ama Facebook'umu bulmayın lütfen. Lütfen ama bulmayın. Lütfen. Yani bulursanız ve artı yorum yazarsanız ben çok üzülürüm. Çünkü ben kişisel özelliklerimi falan saklamak istiyorum arkadaşlar. Lütfen face'imi bulmayın. Beni çok kırarsınız. Evet arkadaşlar. İşte vlogumuz için altı soruları yazın. Dediğim gibi kurallara uyarak yazınız. Bay bay.